Selamun aleyküm değerli takipçilerimiz. Hepsi kanalıma hoş geldiniz can dostlarım. Sefalar getirdiniz. Ev halde başına gidiyor, ben turşu yaparım. Fasulye turşusu. Short videomda görmüştünüz. Fasulyelerimizi şöyle canlarım diplerini alayım. Şöyle. Bunları güzel temizledikten sonra yıkayacağım. Ondan sonra bu şekilde canlarım haşlayacağım. Demişsiniz ki bu fasulye Filizciğim ne fasulyesi, yorumlarda gördüm. Ferdi. Ferdi de beni rahat bırakmıyor. Sen de mi bana düşman? Yok ya, Ferdi gel kapatın yüzümü. Erdoğan gel kapat abi kapıyı bak. Heh. Canlarım bu fasulye Alman fasulyesi buna değil. Şöyle. Bunu gayet bu şekilde bakın. Telsizdir. Bu Almanya'da da satılıyor. Belki de buradan alınmıştır. Bu rahmetli kaynatamın tohumudur. Ondan arttırdık bunu. O tikerdi çünkü bunu ben gelin geldiğim zaman. Ondan arttıra arttıra şimdi hepimiz tikiyoruz. Ama bunun bir özelliği var. Bunu tam kıvamında toplayacağız. Yani bu bir haftada olsa yenmezdi, daneye kaçay. Daneden de turşu olmaz. Kesinlikle. Şunlar da bakın canlarım. Bunlar da anamın ve Melek abamın tohumlarından benim çıkarttıklarım. Bunları ben tohum yapmayacağım. Tohumum var. Şunları da yemeklik olarak kıracağım. Tanelerini yani bırakıyorum. Bakın ha bunlar mesela yemeklik olacak. Bunları da turşu yapacağım canlarım. Fasulye turşusu nasıl yapılır? Öncelikle fasulyelerimizin şöyle kılçık bölümlerini, yani kılçıklı telli değil de şu dip kısımlarını şöyle alıyoruz. Zaten bu tarafı yok çoğunun. Şöyle alıyoruz. Böyle canlarım bunları temizleyeceğim. Sinime koydum. Tabii ki haşlamasının da bir süresi, müddeti var. Onu da size söyleyeceğim. Ben bütün malzemelerimizi hazırladım. Turşumuz için, fasulye turşusu için gerekli malzeme de kaya tuzu, bol sarımsak, su, bu kadar. Başka bir şey yok. Sarımsak, su, tuz. Kesinlikle ama kesinlikle fasulye turşusuna sarımsak koymayız. Sirke koymayız. Kesinlikle. Fasulye turşusuna sirke koyarsanız canlarım, fasulye turşunuz asla yenmez. Çok sert olur. Onu bir kenara yazın. Diğer turşularımızı tabii ki onlar da sirkesiz olmaz.
Ama fasulye turşusunu dediğim gibi kesinlikle koymuyoruz. Akşam da bir mübarek yağmur yağdı. Şimdi Filiz'in bahçeleri gene coşacak. İlgi gösteremiyorum onlara ki göstermediğim halde oluyor. Allah vereyim. Çok şükür Rabbime. Allah'ım olmayan herkese, iyi insanlara, herkese gönüllerine göre versin inşallah. Böyle. <clears throat> Bunu yapacağım canlarım. Başka da yapmayacağım. Bu bidonumu doldurduğuna kadar yapacağım. Doldurana kadar. Başka da yapmayacağım. Erdoğan Bey, bir dakika gelme şansın var mı acil?
Buyur Acil.
Evet. Acil demedim mi? Çünkü bir gün sonra gelirsin. Mübarek görüyorsunuz canlar.
Buyur hatun.
Şimdi ben bunları böyle hanın şarjını takarım.
Tamam.
Ben bunları böyle canlarım temizleyeyim. Suyumu da kaynatacağım. Bunları sizlerle beraber videomuzun o zaman devamında görüşürüz.
Kapatıyorum hatun.
Evet sevgili takipçilerimiz, şimdi şöyle suyumuz fokurday, yani fokurdayan suya bırakacağız fasulyelerimizi. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Fasulyelerinizi haşlarken sakın başka bir iş yapmaya gitmeyin. Bunun bir süresi var. Bakalım kaç dakika haşladığımı da videonun devamında size söyleyeceğim canlarım. Sizler de fasulyenizin ama tazeliğine, sertliğine göre ayarlayacağız onu mecbur. Heh. Heh. Şimdi bu şekilde fasulyelerimizi haşlayacağız canlarım. Şuradaki soymuş olduğum sarımsaklarımın da şimdi hemen üzerlerine şu biberlerimi, bak bundan çıkartmayacağım bunları. Ya da ezeyim ben bunları bu sefer gene. Çıkaralım da ezelim bunları. Çıkarmasanız da olur. Biberlerimizin hepsini koyacağım. Bu acı çok güzel yanıyor çünkü. Bunun tadını sarımsak ve biber verir. Ama siz sevmiyorsanız koymayın. Yani mecbur yakar biber çok da yakay ama bu. Koymak zorunda değilsiniz. Biz çok seviyoruz. Çocuklar da seviyorlar. Turşu da. Mesela Zeynep başka şeyde acı yemez benim çocuğum. Ama turşu da seviyor teyzeleri. Hı.
Zaten gördünüz, bunlar da bahçemin. Bunları eşimin iş arkadaşı verdiydi ona. Tohumlarından çıkarttım. Ben de ektim. Islansaydı tabii ki daha iri iri olurdular ama böyle de kibar kibar oldu. İşimi görüyor yani. Acı mı acı, büyük ha küçük fark etmez. Şöyle. Ne kadar da vardı ne görüyor musunuz? Mübarek ha. Evet. Bakın can dostlarım. Şöyle. Şimdi altını tam açayım. İşte böyle hazırlığımızı yapıyoruz sizlerle. Evet canlarım, 3,5 dakika fasulyeyi haşladım. Sadece 3,5 dakika. Şimdi böyle zaten rengi değişti mi görüyorsunuz. Sinimin üzerine alacağım. Vallahi balık gibi duruyorlar ha. Sakın fasulyenizi çok haşlamayın. O zaman kışa dayanmaz. Fasulye turşunuz canlarım erir. Ay şimdi Nazmiye abla geldi baktı banyoyu. Dedi Filiz benim daha büyük tencerem vardı. Keşke alsaydım. Keşke de alsaydım. Bilmezdim ki. Bilseydim almaz mıydım? Allah razı olsun. Her yere Hızır gibi koşayım. Soğuk suyun içine de atabilirsiniz. Ama ben böyle yayarım fasulyeyi. Aha. Yani gerek duymadım. Siz oradan alıp soğuk suda şoklayabilirsiniz. Ben çünkü bunu şimdi yığmayacağım. Yani turşumu şu anda kurmayacağım. Akşama fasulye soğuyacak. Hı. İsterseniz ikiye de bölebilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz fasulyenizi. Üçe de bölüp haşlayabilirsiniz. Ben böyle yaparım. Çünkü turşunu elimizde biz çok yürük. Kavurmadan da seviyor çocuklar. Böyle daha iyi oluyor. Aynı bunu da bu şekilde 3,5 dakika haşlayıp canlarım. Rengi dönesiye kadar alacağız. Heh.
Bakın şu şekilde hiç bozmayacağınız fasulyeyi canlarım. Aynen şöyle bak. Az daha bir dakika daha haşlasanız bile olur. Şimdi bu da haşlansın. Şimdi can dostlarım şuraya yıkadım ben bunları tekrar tabi. Sarımsağımı, biberimi bakın koydum. Şimdi bu temiz su yani. Bunu daha dökmeyeceğim aşağı. Bakın. Şurada. Bunları böyle biraz ezeceğim. Yani bu suyu kullanacağım ben şimdi. Bak. Hı. Böyle daha güzel oluyor. Mesela sizin bundan yok olabilir evinizde. Bir çekiçle, bir keserle yapabilirsiniz. Bıçakla da doğrayabilirsiniz ama böyle çok lezzetli oluyor. Tavsiye ediyorum. Çok da hamur gibi yapma onu yani. Oo, kokusu geldi. Şunları da önce bir alt üst edeyim. Şöyle fasulyelerimiz haşlanırken böyle bir alt üst edin onları canlarım. Hı. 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 Üç tane daha atayım onu. Hı. Çok güzel olur. Bak. Ha şimdiden burası turşu koktu. Hı. Hı hı.
Şimdi canlarım bakın şöyle biraz ezdim ya onları. Şimdi göz kararı buna tuzumu da koyacağım. Bu kaya tuzu. Normal tuz turşuyu olmaz. Kesinlikle normal tuz kullanmayın. Şimdi göz kararı. Şöyle bak. Reklam değildir. Şöyle. Bir su bardağı kadar da üstüne de çünkü atacağım. Bu sadece biberle eşleşsin diye sarımsağından koydum. Bakın. Soğuk musluk suyu ben koyarım. Sizler hazır su da kullanabilirsiniz. Ben her sene böyle yaparım. Heh. Şimdi burada biraz bu bekleyecek. Hı. Düşmesen olmaz. Şimdi ben hepsini canlarım böyle haşlayayım. Fasulyemizi küpe yuvarken görüşürüz. Evet. Benim fasulyem soğudu canlarım. Şöyle gördüğünüz gibi bakın. Hiç ezilme, dağılma yok. Şöyle getireyim. Göstereyim size bakın. Vallahi balık gibi. Şu şekilde fasulyem soğudu. Şöyle cam bir şişem var. Buna turşu koyarım her sene zaten biliyorsunuz. Bir daha bir çalkalayayım bunu. Yıkadım bunu fasulyeleri haşladıktan sonra ama bir daha çalkalayayım. Evin her yeri toz biliyorsunuz. Heh. Şimdi ne yapacağım? Bakın benim sosumu. Bunun kokusunu şu anda görmeniz lazım. Şöyle. Şimdi ben fasulyelerimi canlarım bunu buraya indireyim. Heh. Bismillahirrahmanirrahim. Bunun şimdi içine bu sefer böyle yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Benim elim değil, Fadime anamızın eli olsun. Hiç bilmem turşularım eridi diye. İnşallah bu da aynı olacak. Ama biber de biber ha. Şöyle bir sokup çıkaracağım bunlar içine.
Biraz elimi kapın dibine battırıyorum. Tuzlarından da canlarım şöyle arada atacağım. Siz de öyle yapın. İnşallah bu bidonum dolar. Ah, bakalım bu turşularım inşallah güzel evime gelen misafirlerime, güzellikle gelen, hoş geldin beş gittiğine gelen misafirlerime nasip olur. Komşularıma nasip olur. Bize güzel günlerde yemek nasip eder Allah herkese. Helali hoş olsun. Geçen sene turşularımı yaparken babacığımı, kaynanamı kaybedeceğim de eve gelenlere yedireceğim der miydim? Demezdim. Dünya bu arkadaşlar. Neyin kime nasip olacağı belli değil. Allah büyüktür. Güzel şeylere nasip olsun inşallah. Sarımsağından, tuzundan da gene ekelirim buna yani. Kesinlikle gene söyleyeyim, sirke koymayın. Kesinlikle. İnşallah tam bir bidon olur. Bakalım bunu buna aldırabilecek mi canım? İnşallah alacak. Bu zaten bir iki günü inecek aşağıya, sinecek yani. Çok sinmez, haşladı mı niye? Ama gene de sinecek. Çok da ezmeyin, zumurlamayın aşağı bastırırken ezilmesin de gene. Heh. Şimdi bu suyumuzu gene buna döküyoruz. Bismillah.
Kabımın da dibinde su var canlarım. Tuz var, su var dibinde. Oo, ellerim yandı. Şöyle dibinin tuzunu tam dökmedim. Şurada bir çay kaşığından bakayım. Ha. Ama iyi biberli oldu ha. Oo. Bunu yiyene vay olsun. Hı. Tamam. Tam bir kap turşumuz doldu. Bunun üzerine canlarım benim ne koyacağım biliyor musunuz? Şöyle. Bu bidonlar çok güzel. Bu cam kavanoz diyeyim size. Niye güzel canlarım? Üzerine biz eskiden taş koyardık. Şimdi şöyle bak, bu var ya. Hiç hava almaya bak. Burayı güzel sıkıca kapatıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Aha. Aynı böyle bir tane de bunun bir küçüğü var hatta. Ona karışık turşu yapacağız sizlerle ama onu bayağı sonra yapacağım. Şimdi bunu yaptıktan sonra canlarım böyle bir alt üst edin. Şöyle. Hı. Niye yapıyoruz bunu? Tuzu her tarafını dağılsın. Zaten yapılış şeklimi gördüğünüz dağıldı ama olsun, yüreğimiz rahat eder. Turşumuz bu şekilde can dostlarım. İnşallah sizlere de fikir olmuştur. Sizler de yaparsınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımızın devamında bir şeyler yapacağız sizlerle bile inşallah. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.